Herkese merhaba. Gururla Sunar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir inceleme videosu çekeceğiz. İnceleme videomuza konuk olan isim Razador markalı bir gaming kulaklık. Tam adı Razador Strong R H D sıfır bir. İşte karşınızda. Razador markasını daha önce duymamış olabilirsiniz. Çünkü kendileri Türkiye pazarına yeni girmiş olan yerli bir marka. Evet, Türk markası. Türkiye pazarına yeni girdiler. Fiyat performans odaklı ürünler satıyor kendileri ve gerçekten oyuncu grubuna hitap eden ürünleri var. Bu kulaklığı da ben yaklaşık iki haftadır kullanıyorum. Deneyimlerimi bu videoda sizlere anlatacağım. Kulaklığı inceleyeceğiz. Dilerseniz kulaklığın kutu açılımına geçelim. Kulaklığımızı açıyoruz. Evet. Şöyle açtık. Kulaklığı çıkarttık. Şöyle koruma kılıfını şöyle koyalım. Kutunun içinden başka ne çıkıyor derseniz bir garanti belgesi ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Bunu da hemen köşeye kaldıralım. Kutuyu da kaldıralım. Karşınızda Razador Strong kulaklık. Evet. Şimdi ilk bahsedeceğim şey kulaklığın ped kısımları. Yani şuralar. Şuralar. Bu ped kısımları deriden yapılmış ama korkmayın, endişelenmeyin. Bu deri kesinlikle terleme yapmadı bende. Yani rahatsız olmadım, terleme yapmadı. Güzel. E, kulaklığın şu üst kafa bandı oynar başlıklı. Yani şöyle bir derdiniz olmayacak. Ya bu kulaklığı alırsam kafama ya büyük gelirse ya küçük gelirse diye bir derdiniz olmayacak. Çünkü kafaya takıldığı an kulaklık kafanıza göre şekil alıyor. Gerçekten artı bir puan bu kulaklık için. Bazı kulaklıklarda bu özellik olmuyor ve kafanıza oturmayabiliyor. Ama bu kulaklıkta böyle bir sorun yaşamayacaksınız.
Kulaklığımızın rengi siyah. Kulaklığın ped kısımlarının arka tarafında Razador markasının logosu bulunuyor. Logoları Dragon veya Ejderha, ne derseniz deyin. Gerçekten şık, hoş durmuş. Buralar R G B. Zaten birazdan göreceksiniz kulaklığı taktığımda, e, renk panellerini. Kulaklığımızın girişi U S B. Gerçekten avantaj bu. Eski tip A U X girişler bozuk oluyordu kasamızın veya sorun oluyordu. Kullanamıyorduk. Ama U S B daha sağlıklı olmuş. Modern bir teknoloji kullanmışlar, e, kulaklıkta. Kulaklığımızın sürücüleri elli milimetre driverları. Zaten standardı korumuşlar burada. Kulaklığı ben Trendyol üzerinden iki yüz yirmi beş liraya aldım. Ama biliyorsunuz ülkemizde dolar kuru dalgalı, iniyor çıkıyor. Fiyatlar oynayabilir, değişebilir. Bunu şimdiden belirteyim. Kulaklığın malzeme kalitesi gerçekten hoş. Yani ben plus ürünüm diyor adeta. Ben oyuncu ekipmanıyım diyor. Hoş yani. Kulaklık yedi nokta bir surround ve titreşim özellikli bir kulaklık. Evet. Razador kulaklığımızın yedi nokta bir surround desteklediğini söyledim. Peki bu yedi nokta bir surround'ın oyunlarda ne gibi bir avantajı olabilir? Şu avantajı olabilir. Eğer Call of Duty, C S G O, Battlefield gibi oyunlarda adam sağ tarafınızdan geliyorsa ayak sesleri kulaklığa sağ tarafından iletilir ve adamın sağ yönden geldiğini kulaklık sayesinde anlayabilirsiniz. Böylece pusuya yatar ve kill alabilirsiniz. Bu kulaklıkta çok büyük bir avantajdır. Titreşimi var bu kulaklığın. Şöyle bir kontrol paneli var kulaklıkta. İsterseniz buradan mikrofonun sesini kapatabiliyorsunuz. Sesi kapatabiliyorsunuz. R G B aydınlatmayı kapatabiliyorsunuz. Titreşimi kapatabiliyorsunuz. Bu kontrol paneli gerçekten hoş olmuş. E, istediğiniz, e, ayarı buradan yapabiliyorsunuz. Kulaklığın kablosuna gelecek olursak, kablosu o dandik plastiklerden değil. Örgü kablo gerçekten dayanıklı olduğunu bize gösteriyor. Örgü kablo olması gerçekten bir avantaj. Kulaklığın ses izolasyonu. Yani ne, nedir ses izolasyonu? Dışarıdaki sesleri içeriye almama, içerideki sesleri de dışarıya vermeme. Ses izolasyonu budur. Gerçekten başarılı. Yani bunu söyleyebilirim. Başarılı. Kulaklığın bir, e, yazılımı var. Bunu razador gaming nokta com üzerinden indiriyorsunuz ve kulaklığın bütün ayarlarını o yazılım üzerinden yapabiliyorsunuz. Bu da gerçekten bir avantaj. Yani belki bas arttıracaksınızdır, tiz arttıracaksınızdır. Bu avantaj. Zaten göstereceğiz nasıl indirebileceğimizi. Ben size göstereceğim. Linkini de bırakacağım alta. Satın almak isterseniz kulaklığı eğer Size Trendyol, Hepsiburada, N on bir linklerini sitenin, kulaklığın kendi sitesindeki satış panelini de size videonun açıklama kısmında bırakacağım. Evet, kulaklığımızı taktığımız zaman R G B ışıklandırması böyle gayet hoş, güzel. Şuradaki, e, ejderha simgesi, firmanın logosu gerçekten güzel bir tasarım olmuş. Kulaklık gerçekten hoş. Bence alın derim bu fiyata. Fiyat performans ürünü. Diyeceklerim kulaklıkla ilgili bu kadar. İncelememiz bu kadardı. Bir başka inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Son olarak size Razador Strong R H D sıfır birin yazılımını nasıl indireceğinizi ve kuracağınızı göstereceğim. Web tarayıcımıza giriyoruz. w w w nokta razador gaming nokta com yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Burada bize Razador'un resmi sitesi açılacak. Buradan ürünler kısmından kulaklığı seçiyoruz. Burada görüyorsunuz kulaklık burada fiyat etiketiyle beraber içine giriyoruz. Sepete ekle kısmının altında indirmeler var. İndirmelerin hemen altında sürücü dosyası. Buna tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Ve karşımıza bir WinRAR dosyası olarak çıkacak. WinRAR dosyasına sağ tıklıyorsunuz. Klasöre ayıkla diyorsunuz ve bir klasör oluşturuyor. Klasörün içine giriyoruz. Bir klasör daha var, giriyoruz. Bütün klasörlerin içine girdikten sonra S S S Audio Control Setup var. Bu setup'tır. Buna bir kere çift tıklıyoruz. Evet diyoruz. Ve setup karşımızda. Burada dil kısmı var. İspanyolca seçili. Biz bunu İngilizce yapacağız. İngilizceye çevireceğiz. İngilizce seçtikten sonra next diyoruz. Tamam diyoruz. Bir daha next diyoruz. Ve kuruluma başladı. Kurulum çok uzun sürmeyecektir. Tamam diyoruz. Finish diyoruz. Evet. Razador Strong R H D sıfır birin kontrol paneli karşımızda. Evet. Bu panelden desibel ayarı yapabiliyorsunuz. Ee, yedi nokta birin nasıl olduğunu gösteriyor burada. Fabrika ayarlarını sıfırlayabiliyorsunuz. Ya birçok özellik var. Size indirmeyi gösterdim. Nasıl kurulacağını da gösterdim. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için.